Merhabalar, A'dan Z'ye Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karnıyarık poğaça yapacağız. Pazar kahvaltılarının vazgeçilmezi olacak, eminim. Haydi başlayalım. Karıştırma kabımıza iki su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Çok sıcak olmayacak, çok soğuk da olmayacak, ılık olacak. Lütfen bunu unutmayalım. Şekerimizi ekliyoruz. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Bir paket kuru mayamız var. Hemen sütümüzün içerisine ekleyelim. Bir çırpma teliyle şöyle bir karıştıralım. Mayamız iyice erisin. Ve bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir adet yumurtamız var. Yumurtanın beyazı hamurumuza kullanacağız. Sarısını üzerine, sarısını üzerine kullanacağız. Şöyle bir kaba alalım. Ve yumurta sarısını kaldırıyorum. Bütün malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım. Daha tuzumu eklemedim. Çünkü maya çözülene kadar tuzu eklemeyelim. Hafif hafif unumuzu ekledikten sonra tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Hemen şöyle bir karıştıralım. Ve yoğurmaya başlayalım. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Yumuşak bir hamur olacak. Katı bir hamur olmayacak. Ama ununuzun kalitesine göre siz ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Elinize yapışmayacak şekilde bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor ve toparlandı. Yumuşak bir hamur ve ağzını kapatıp kırk dakika mayalanmaya bırakıyorum. Diğer taraftan iç malzemesini hazırlıyorum. Ben iç malzemesi olarak yüz elli gram beyaz peynir kullandım. Siz isterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. iki adet domatesim var. Kabuklarını soyuyorum. Ve üç tane de yeşil biber kullanacağım. Onların da çekirdeklerini alalım.
Ve küçük şekilde doğrayalım. Yemeklik değil. üç santim. Hemen doğra işte.
Tekrar söyle.
üç santim büyüklüğünde biberlerimizi üçe bölelim. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Puf puf oldu. Şöyle havasını bir alalım. Şöyle bir karıştıralım. Hamurumuzun havasını şöyle bir alıyoruz. Elimizin şöyle karıştırıyorum. Çünkü o ilk havasını almamız lazım. Ve tezgahımızın üzerine hamurumu aldım. Elimi hafiften yağlıyorum. Ve bezeler olarak bölüyorum. Bezelerimiz bir limon büyüklüğünde beze oluşturalım.
Yumak yumak.
Beze. Ve hazırladığımız bezelerimizi avucumuz içerisinde yuvarlayalım. Poğaçalarımızın büyüklüğünü siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. İsterseniz daha küçük bezeler de oluşturabilirsiniz. Ben dediğim gibi yumurta büyük, ya bir portakal büyüklüğünde bezeler oluşturdum. Gördüğünüz gibi avucumun içerisinde yuvarlıyorum. on beş tane beze oluşturdum. Bezelerin büyük oldu, olduğunu hissettiğimden de hafiften bölüyorum bu şekilde <laughs> gördüğünüz gibi. Şöyle tezgahımızın üzerine alıyorum. Elimi hafiften yağladıktan sonra açıyorum. Bir bıçak yardımıyla yanlardan bir parmak, bir parmak kalacak şekilde iç kısma doğru kesiyorum. Videoda gördüğünüz gibi bir adet domates ve yeşil biber yerleştiriyorum. İlk parçayı sağ parçayı sola, solu da sağa doğru büküyorum. Bu şekilde iki uç kısmını da bükü-, büküyorum.
Fırın tepsimize diziyorum. Hemen bir tane daha yapıyorum. Yumaklarımı büyük yapmışım. Ben kenardan böyle e, küçültüyorum. Çünkü mayalandığı için avucumun içerisiyle açıyorum. Bir bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi bu şekilde kesiyoruz. Beyaz peynirimizi yerleştiriyorum. Bir dilim domatesimizi ve yeşil biberimizi yerleştirdikten sonra da bu şekilde büküyorum. Bütün bezelerimizi bu şekilde yapalım. on beş dakika tepsi mayalanmasına bırakacağız. Üzerini kapatıyorum. on beş dakika bekletiyorum. on beş dakika geçtikten sonra üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Şöyle yumurta sarımızı güzelce çırptıktan sonra poğaçalarımızın üzerine güzelce sürelim. Çok bastırmadan. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırınımızda otuz beş dakika pişirdi bizim fırınımız. Herkesin fırın pişirme süresi farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen. Ben üzerine hemen biraz da susam ekledim. Bir tepsisine kullandım. Diğer tepsiye kullanmadım susam. Hemen yumurtamızı sürelim. Gördüğünüz gibi ilk tepsimiz hazır. Çok güzel oldu. Yumuşacık. Hemen şöyle bir bölelim. Pamuk gibi oldu. Çok lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.